E Y T ertelendi mi, son durum nedir? E Y T düzenlemesi meclisin yirmi bir Şubat tarihine kadar tatil edilmesi nedeniyle şu an için ertelenmiş olarak gözüküyor. Meclisin yeniden açılmasıyla birlikte düzenlemenin kısa süre içerisinde Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilmesi bekleniyor. E Y T başvuruları ne zaman alınacak? E Y T başvuruları düzenlemenin Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilmesi ve resmi gazetede yayımlanmasının ardından alınmaya başlanacak. Başvuru işlemleri E-Devlet üzerinden yapılabilecek. E Y T'de ilk maaşlar ne zaman yatacak? E Y T düzenlemesinde ilk maaşların Mart ayı içerisinde hesaplara yatırılması bekleniyordu. Ancak Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin ardından meclisin tatile girmesi sürecin uzaması nedeniyle ilk maaşların Nisan ayına sarkma ihtimali de bulunuyor. Konu ile ilgili yetkili makamlardan bir açıklama yapılmadı. E Y T ile ilgili herkesin gözü kulağı şu anda mecliste. Daha fazla haber için ücretsiz takipte kalın.